Ve son 24 saatte 13.944 kişiye daha koronavirüs teşhisi konuldu. Ama devlet başkanı Bolsonaro biliyorsunuz salgının en başından beri hep işi hafife alıyor. Ve dolayısıyla her adımı, her açıklaması da ülkede ayrı bir tartışma yaratıyor. Ekonominin faaliyete geçmesinde kararlı mesela. Üstelik vaka sayıları bu şekilde ortadayken. Şimdi bir Sao Paulo'ya gidelim. Orada yaşayan iş insanı Umut Eker karşımızda. Evet, Amerika'da Trump tartışması, Brezilya'da Bolsonaro tartışması var. Aslında yaklaşımları nedeniyle de birbirlerine de çok benziyorlar profil olarak da. Niye bu kadar hafife alıyor? Bu güven nereden geliyor? Temel eleştiri nedir kendisine? 13 binin üzerinde vaka korkutmuyor mu yetkilileri Brezilya'da?
Çok teşekkürler. Öncelikle güzel Türkiye'mize selamlar olsun. Sizlere de iyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Evet, koronavirüs tüm Amerika kıtasının etkisini aldı. Kuzey Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri, bilhassa Güney Amerika'da Brezilya şu anda bölgedeki en fazla vaka sayısının ve ölüm sayısının gerçekleştiği bir ülke. Sorunuzun cevabına geçmeden önce ilk önce isterseniz ben size güncel bilgileri vereyim.
Tabii.
Burada Brezilya'da her akşam Brezilya saatiyle 17'de Sağlık Bakanlığı devamlı rakamları güncelliyor. Dün akşam 17 itibariyle Brezilya saatiyle, Türkiye saatiyle 23 oluyor. Verdiği rakamlara göre şu anda vaka sayısı 200 bini geçti. 202.918 ve hayatını kaybedenlerin sayısı da şu anda 14.000 olmak üzere 13.993. Şu andaki hayatını kaybedenlerin sayısı. Tabii Türkiye'de şu anda öğlen saatleri ama Brezilya'da şu anda sabah saat 8'i 5 geçiyor. Bugün itibariyle akşam 17'de tekrar Sağlık Bakanlığı açıklamalar yapacak. Şu anda sizlerin de dediği gibi her gün vaka sayılarında önemli bir artış var. Ölüm sayılarında da hayatını kaybedenlerin sayısında da ortalama bazı günlerde 800, bazı günlerde 600 civarında bir artış gözüküyor. Ve sorunuza gelecek olursak, evet, Sayın Bolsonaro'nun, devlet başkanı'nın virüsün başladığı günden itibaren ben bir devlet başkanıyım, elbette halkımın sağlığını düşünmek zorundayım ama aynı zamanda devletimin ekonomisini de düşünmek zorundayım tarzında açıklamaları vardı. Bilhassa São Paulo valisi, São Paulo'yu özellikle vurguluyorum çünkü São Paulo sonuçta Brezilya'nın en büyük şehri nüfus açısından da.
Ve Türkiye ile kıyasladığım zaman São Paulo Brezilya'nın İstanbul'u diyebilirim. Burada eyalet sistemi olduğu için her eyaletin valisi kendi kararlarını alıyor ve São Paulo valisi virüsün başladığı ilk zamanlarda karantina kararlarının çok daha sert olması, çok daha ciddi tedbirler alınması gerektiğini söylüyordu. Devlet başkanı da buna karşı çıkıyordu. Ekonominin çarklarının dönmesi gerektiğini söylüyordu. O yüzden devamlı tartışmalar yaşanmıştı. Hatta bundan bir 15 gün önce, daha doğrusu 20 gün önce Sağlık Bakanı'nı Brezilya Devlet Başkanı görevden almıştı. 15 gün önce başka bir sebepten dolayı yine politik sıkıntılar, Adalet Bakanı istifa etmişti. Bu tür politik gelişmeler virüsün önüne geçmişti. Ama son bir hafta 10 günden beri artış sayıları şu anda herkes yeniden virüsü konuşur oldu. Hatta São Paulo valisi normalde 10 Mayıs'ta bitecek karantina kararını 31 Mayıs'a erteledi. Tabii bu da protestolara da sebep oldu. Bazı insanlar Sayın Bolsonaro'yu destekliyorlar. %50-50 diyebilirim.
Hı hı.
Ekonominin dönmesi gerektiğini söylüyorlar. Bir başka grup ise São Paulo eyalet valisine destek veriyor. Evet, sağlığımız daha önemli diyor. Aslında net olarak söyleyecek olursak Brezilya'da insanların kafası karıştı.
Öyle görünüyor.
Çünkü evet, çünkü hem sağlık sorunları hem ekonomik sorunlar. Çünkü Brezilyalılar Şubat ayının sonu itibariyle daha bu virüs karantina kararı açıklanmadan virüsten korktukları için bu söylentileri dünya çapında duymaya başladıkları andan itibaren eve kapandılar. Herkes evlerine kapandı ve kimse dışarı çıkmamaya başladı.
Evet.
Bu da tabii ekonomik çarkları. Brezilya tabii turizm açısından da çok önemli. Dünyada turizm açısından önemli bir yer. Turizm firmaları, taşımacılık firmaları, restoranlar ve benzeri oteller, aklınıza gelebilecek birçok işletme bu konuda çok etkilendi. O yüzden Devlet Başkanı Bolsonaro da bu çarkın dönmesi gerektiğini söylüyor. Hatta acil hizmetler olarak ambulans, sağlık hizmetleri ve benzeri, onların haricinde berber, kuaför, restoranlar ve benzeri başka şirketlerin de artık açılması gerektiğini söyledi 3 gün önce ve São Paulo valisi buna direkt 2 gün önce bir açıklamasıyla karşı çıktı.
Evet. Peki. Hı hı.
Hayır dedi, biz açmıyoruz, ay sonuna kadar her yer kapalı şeklinde açıklamaları oldu.
Kapalı olacak. Peki. Yani ciddi bir sıkışmışlık hali var orada ve dolayısıyla onun yansımasına tanık oluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz Umut Eker, Brezilya'dan, Sao Paulo'dan karşımızdaydı. Bize net bir şekilde o çıkmazı anlattı. Çok teşekkürler tekrar. Şimdi Brezilya'ya gidelim.